Erdemli genelinde belediye başkanımızın başlattığı seferberlikle beraber deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza üniversiteli ve liseli öğrencilerimizle beraber simit üretimi yapıp gönderiyoruz.
Esnafı, işçisi, e, tüccarı, e, gençlerimiz, liselilerimiz, üniversitelilerimiz, yani aklımıza gelmeyecek herkes bizim bu başlattığımız bu simit yapma kampanyasını duyunca her yerden, Türkiye'nin her yerinden bizlere yardım talepleri geldi. Biz de yardım edelim dediler. Ve e, çok küçük olarak başladığımız bu rakamları çok büyük rakamlara, elli bin lira, altmış bin lira taşıdık Allah'ın izniyle. E, tabii ki herkes gibi bizim de yüreğimiz yanıyor. Amacımız oraya bir nebze olsun, e, karınca kaderince bir yardımda bulunmak.
Biz öğrenciyiz. Enkaz bölgesindeki kardeşlerimiz için simit yapıyoruz.
Türkiye olarak hepimiz üzgünüz. Biz de arkadaşlarımızla beraber burada simit yapıyoruz. Elimizden ne gelirse.
Depremde birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Birçok vatandaşımız ailesini kaybetti. Orada olan ailesini çıkarmasını, sağ salim çıkmasını bekleyen kardeşlerimiz var. Fakat orada ne yiyecek ne içecek bir gıda var. Biz buradan hiçbir şey yardım edemiyoruz onlara. Gidemiyoruz. Oralara gitmek yasak olduğu için evde boş boş da duramıyoruz ve bir şeyler yapmak istiyorduk. Ve burada simit yapıldığını öğrendik. Elimizden geldiğince sabahtan akşama kadar yardım ediyoruz burada. O yüzden buradayım.
Ee, Burada simit yapıyoruz depremzedelere göndermek için. Ben e, kuzenimden duydum burada simit yapıldığını. Arkadaşlarıma da söyledim. Yani evde rahat e, hissetmedik açıkçası hiçbirimiz.
Havaya getir de elinle hamur getir. Elinle hamur getir.
Saçını çekir.